Hocam son iki haftadan alınan 6 puan.
Evet.
Çal'da başladınız, burada devam ediyorsunuz.
Evet. Çok şükür geçen hafta galibiyet serimiz başladık. Geçen hafta iyi mücadele ettik. Çok çetin bir maç geçirdik. Galip gelen ve sevinen taraf biz olduk. Sonra ikinci maç olarak da kendi sahamızdaki geçen haftaki mücadelemizi, oyunumuzu tekrar yansıtmak istedik. Ama ve lakin temposu düşük. Oyuna iyi başlayamadık. Pozisyonlarda kötü oyuna hiç atamayınca gardın düşüyor, oyundan düşüyorsun. Rakip takım ve diğer amatör takımlar da zor şartlarda mücadele ediyor. Deplasmandan geliyorlar, top oynuyorlar, gelip burada müsabakalara geliyorlar. Bugün temposu düşük. Sadece oyun anlamında değil ama sonuç anlamında, sonuç 3 puan anlamında sevindiren taraf oldu. Ama oyunumuzu geliştirecek ve tempomuzu biraz daha üstüne koyabileceğimiz maçlar olacak. Bugünkü maçı sadece galip geldiğimiz için ve hanemizi 3 puan yazdırdığımız için mutluyum.
Oyundan memnun musunuz?
Oyundan yani şöyle oyunumuzdan ben bu hafta arkadaşlar direkt içeri girdiğinde söyledim. Skor sevindirici ama oyun maalesef dedim istenilen beklenenin altında. Tabii etkili oldu.
Maçın başına gelen goller bunu etkilemiş olabilir mi hocam?
Rakip takımın gardı düştü. Rakibi biraz ayak uydurmuş olduk. Bizler tempoyu düşürdük. Yani rakip takımın hani temposu idman yapma koşulları da falan darmış. Ama biz de buna rakip anlamında tempoyu düşük tuttuk. Onlara ayak uydurduk. Ondan dolayı da pozisyonun ve maçın atmosferi hep beklenenin altında oldu. Ama tekrar söylüyorum, önümüzdeki haftalarda üzerine koya koya devam edebileceğimiz ve takıma yeni gelen arkadaşlarımız da var. Onların da oyuna ve takıma tam mantığı ve motive olduktan sonra daha iyi işler çıkartacağımızı inanıyorum. Geri gelen Nikfer'deki takımdaki sporcu arkadaşlarımız ve yöneticilerinin geri kalan maçlarında başarılı diliyorum.
Teşekkürler hocam.